Partisi Kadın Kolları Genel Başkanı Aylin Nazlıaka'nın Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanı Göktaş'ın nafaka ve altı bin iki yüz seksen dördü hedef alan açıklamasına ilişkin basın açıklaması. Değerli basın mensupları, bizleri ekran karşısında izleyen sevgili vatandaşlarımız, Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanı Mahinur Özdemir Göktaş bir basın toplantısında altı bin iki yüz seksen dördü ve nafakayı hedef aldı. Bakan Göktaş'ın kadınların kazanılmış haklarına göz diken açıklamalarına ilişkin bugün seksen bir il dokuz yüz yetmiş üç ilçe başkanımızla eş zamanlı basın açıklaması yapıyoruz. Bakan Göktaş, kadın düşmanı zihniyetin temsili niteliğindeki açıklamalarıyla gündeme oturdu. Bakan Göktaş önce altı bin iki yüz seksen dört sayılı kanunun değiştirilmesinin ya da kaldırılmasının söz konusu olmadığını belirtti. Ardından şu skandal sözlere imza attı. Maalesef zaman zaman kadınlarımız da altı bin iki yüz seksen dört sayılı kanunu uygulamamızı istemiyorlar. Biz bunu alanda görüyoruz. Biz eşimizin yanına dönmek istiyoruz diyorlar. Sayın Göktaş'a öğretelim. Kadınlardan bahsederken iyelik eki kullanılmaz. Her kadın bir bireydir ve kimseye ait değildir. Kendisi de bir kadın olan Göktaş'ın toplumsal cinsiyet eşitliği konusundaki bilincini bu sayede görmüş olduk. Seçim kampanyası boyunca Cumhur İttifakı altı bin iki yüz seksen dördü hedef gösterdi. Yetmedi, kadının beyanı esastır ifadesi sürekli tartışmaya açıldı. Şimdi de Bakan Göktaş çıkıp altı bin iki yüz seksen dördü kadınların da istemediği gibi gerçek dışı bir söylemde bulunuyor. altı bin iki yüz seksen dört sayılı kanunu tekrar hatırlatalım. altı bin iki yüz seksen dört sayılı kanun, şiddete uğrayan ya da uğrama tehlikesi bulunan kadınların, çocukların, aile bireylerinin ve tek taraflı ısrarlı takip mağduru olan kişilerin korunması ve bu kişilere yönelik şiddetin önlenmesi amacıyla alınacak tedbirleri düzenliyor. Cumhurbaşkanı Erdoğan bir gece yarısı İstanbul Sözleşmesi'ni hukuksuzca feshettiğinde gelen tepkiler üzerine altı bin iki yüz seksen dört yürürlükte diyerek kamuoyunu ikna etmeye çalışmıştı. Şimdi bu yasayı budamaya çalışıyorlar. Fakat buna asla izin vermeyeceğiz. altı bin iki yüz seksen dört kırmızı çizgimizdir. Asla dokundurmayacağız.
Değerli basın mensupları, altı bin iki yüz seksen dörde yönelik yürütülen kara propaganda kadının beyanı esastır ifadesi üzerinden yürütülüyor. Olmayan bir mağduriyet yalanı ile algı oluşturulmaya çalışılıyor. Peki, kadının beyanı esastır ne anlama geliyor? Bilmeyenlere anlatalım. Tüm yasaların önceliği suçu önlemektir. Önleyemiyorsa mağduru korumak, faili cezalandırmak ve caydırıcı tedbirler almaktır. Bu yasa cinsel şiddete maruz kalan ya da tehdit altında olan mağdurun beyanı üzerine uzaklaştırma kararı verilmesine olanak sağlıyor. Böylece suçun önlenmesi, mağdurun korunması amaçlanıyor. Mağdur bir erkek de olabilir. Önemli olan şiddeti önlemektir. Cinayet işlenmeden durdurulmalıdır. Bazıları ya beyan yalansa diyerek yasayı tartışıyor. Oysa ki bir çocuğun ya da kadının ifşa aşamasına gelmesi ancak çok ağır bir şey yaşadığında mümkündür. Bu yasa ile mağdurun yaşadıkları anlat-, anlatması için cesaretlendirilmesi amaçlanıyor. Bu düzenleme özellikle ensest vakalarında hayat kurtarıyor. Kaldı ki mağdurun beyanı körü körüne esas alınmıyor. Yargılama sırasında hayatın olağan akışına uygun, samimi, tutarlı ve istikrarlı bir tutum sergilemesi gerekiyor. Fail ile mağdur arasında menfaate dayalı bir husumet olmaması gözetiliyor. Diyelim ki sanık, tanıklar ve doktor raporları ile desteklenen belgelere rağmen iddiaları çürüttü. O zaman kadının beyanı esas alınmıyor. Kısacası yasada masumiyet karinesine aykırı bir durum yok. Bu konu bu kadar basit ve nettir. Tartışmaya da kapalıdır. Değerli basın mensupları, Bakan Göktaş'ın hedefindeki bir diğer konu ise nafaka. Bakan Göktaş nafakaya ilişkin ben süresiz nafaka konusunda önem, önemsiyorum. Bazı insanlar bin dokuz yüz doksanlı yıllarda evlenmiş. Süresiz nafaka ödemek gibi uygulama kabul edil-, edilebilir olamaz. Dolayısıyla bunu da ele almak ve buna da dikkat etmek lazım. Eğer bir mağduriyet oluşuyorsa üstesinden gelmek lazım, dedi. Kanunen boşanma sonrasında taraflara üç çeşit nafaka hakkı tanınır. Bunlar tedbir nafakası, iştirak nafakası ve yoksulluk nafakasıdır. Tedbir nafakası, boşanma davasının açıldığı günden başlayarak dava süresince gerekli görüldüğü hallerde verilen bir nafaka türüdür. Kadın Dayanışma Vakfı'nın yoksulluk nafakası incelemelerine göre dava sürerken müşterek çocuklar için talep edilen tedbir nafakası oranı sadece yüzde kırk dörttür.
Eşler için talep edilen tedbir nafakası oranı ise yüzde kırk altıdır. İştirak nafakası e, çocuğun velayetini alan eşe çocuğun bakımı, eğitimi ve korunması için ödenen nafakadır. Çünkü bu giderler anne ve babanın ortak sorumluluğudur. Müşterek çocuklar için talep edilen iştirak nafakasının oranı yüzde altmış birdir. Yoksulluk nafakası ise boşanma davasının bitip kesinleşmesinden sonra ödenen bir nafaka türüdür. Boşanma yüzünden yoksulluğa düşecek tarafa geçimi için diğer taraftan mali gücü oranında nafaka bağlanır. Düzenlemede herhangi bir cinsiyet belirtilmemiştir. Çoğunlukla kadının lehine olmasının nedeni boşanma sonrasında yoksullaşan tarafın ağırlıklı olarak kadınlardır. Bu tablo toplumsal cinsiyet eşitsizliğinin bir sonucudur. Kaldı ki bu nafaka süresiz değildir. Alacaklının yeniden evlenmesi ya da taraflardan birinin ölümü halinde ortadan kalkar. Alacaklı tarafın bir başkasıyla fiilen evlenmiş gibi yaşaması, işe girerek yoksulluğunun ortadan kalkması durumunda da mahkeme kararıyla kaldırılabilir. Ayrıca mali durumların değişmesi halinde nafaka miktarının azalmasına karar verilebilir. Kadınlar tarafından talep edilen yoksulluk nafakasının oranı yüzde yetmiştir. Çünkü davalara taraf olan kadınların yüzde kırk beşinin herhangi bir geliri yoktur. Kadın Dayanışma Vakfı'nın iki bin on dokuz yılında yaptığı araştırmaya göre mahkemeler nafaka taleplerinin yüzde sekizini tam olarak kabul etmiştir. Ayrıca nafaka meblağları da kamuoyuna yansıdığı gibi milyonlar değildir. Kadınların sadece yüzde ikisi iki bin T L'nin üstünde nafaka alırken yüzde altmış altısı beş yüz T L'nin altında nafakaya mecbur bırakılmaktadır. Şunu da hatırlatmakta fayda var. Bağlanan nafakaların yüzde elli nokta yedisi hiç ödenmemektedir. Ayrıca bir gün evli kalıp ömür boyu nafaka ödediğini iddia eden erkekleri TÜİK verileri bile yalanlıyor. iki bin yirmi yılında açıklanan TÜİK verilerine göre Türkiye'de boşanmaların sadece yüzde iki nokta ikisi bir yıldan az evlilikleri kapsıyor. Mevcut durum bu kadar net iken Bakan Göktaş kadınların yoksulluk nafakasına göz dikemez. Şayet Bakan Göktaş bu konudaki mağduriyetin giderilmesi hususunda samimi ise nafaka mağduru kadınların sorunlarını çözebilir. Sosyal devletin yoksul kadınları daha fazla desteklemesini sağlayabilir. Buradan A K P hükümetine sesleniyorum. Yasalara dokunmayın, uygulayın. Kadınların kazanılmış haklarına göz dikmeyin.
Örgütlü mücadelemizin karşısında duramayacaksınız.
İsminiz neydi?